Beyler size ne yapalım? Bilmem. Döveyim seni. Döv döv. Bence de döv beni. Tamam al. Bana götür. Al şunu. Ne yapıyorsun lan sen? Gel lan buraya. Gel lan. Al lan şunu. Biu al lan. Lan dur yapma bana bunu. Dur. Lan ne yapıyorsun lan? Git lan. Vallahi tamam. Abi gideceğim. Dikkat et Apple. Apple bacağımı kırdın, ne yapıyorsun? İzliyorum. Ne yapayım? Hepiniz de sapık olmuşsunuz ben yokken ya. Oğlum hastaydım oğlum hastaydım. Ya oğlum sus be. Şurada bir oyun oynamaya çalışıyoruz. Bizi de ya söylemiyorum işte, bizi de rahatsız ediyor. Ne haber? Beler. Oy selam. Aa, o ne? O ne? Gel lan buraya. Ohoyt. Gelin lan buraya. Ha öldü. Mal ya, öldü mal. Hadi beyler arabaya çağırıyorum. Gidelim. Okey. Hadi bak hadi. Ben sürücü olacağım. Hadi bay bay. Tamam ben de arkaya bineyim. Aa kolum koptu. Yok kopmamış. Yalancı seni ha boy. Hadi gidelim beyler. Biu ha vaha vaha vaha. Önümüze biri çıkmasın lan. Lan. Evet kaktüs. Ya öldü adamım. Burada kalan bari bende. <gasps> Araba geldi, araba geldi. Beni izliyor lan. Ha, çocuk önümüze geldi dayı. Yolumuzu kesiyor adam dayı. Oğlum sana ne lan, istediğim gibi yolu keserim. Allah şunu. Wow, çok hızlandırdı bizi sanki. Sanki ama. Oğlum niye düşüyor? Öldü dayı. Adam öldü. <gasps> Dur. Aa, Burger yardım et. Oğlum çıkarsın lan oradan. Doğru diyor. Çıktım. E şimdi ne yapak? Bekle ben bir şey yapıp geliyorum. Tamam. Hemen şöyle şöyle şöyle. Bak arkadaşlar ne yaptım? O ne? Sık göster, göster. Göster. Aa! Aa! Allah şunu. Allah şunu. Adam öldü, tamam durun. Durayım lan dur. Tamam artık sustum. Abi sen beni korur musun? Adamlar hep geliyordu buraya Wolverine falan. Aa bak geldi, kafasına sık onu. Ya da bir yerine sık işte ya.
Oğlum bu kız gibi lan. Sık sık sıkma sıkma. Lan ne yaptın? Adamın sadece pençeleri var. Dayı. Oha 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 oha. Dur. Adamın pençeleri koptu. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz bence de, tamam ya, bir şey olmaz. Lan oluyor? Ha, ha, ha. Seni arkaladım pis çocuk seni. Demek ki benim abimi öldürürsün ha. Lan sen kimsin lan? Oo! Dayı adamın kemiği nerede? Lan. Lan oha. Kızmış harbiden lan. Şeydir kardeş. Allah artık biraz daha gelmiyor ya. Gelmiyor artık. Lan bir şey yapsana. Hayır bir şey yapmayacağım artık sana. Ben seni öldür bari. Çıkın çıkın. Lan. Lan. Lan bana bir şey yapma. Seni uzaktan yönetip kafanı kopartacağım. Lan herkes öldürecek. Bunlar mermileri şey yapayım. Ona şey olmuş lan. Hemen hemen. Şuradan gelip buradan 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 koydum. İnşallah adam düşmez. Bir yerde koyacağım. Bak şuradan da tutacaklar olsun be adamı. Şöyle, şöyle. Bakayım buraya adam sığıyor mu tam? Bekle ben tam sığdıracağım. Heh, oldu gibi. O zaman biraz uzağa yapayım. Şöyle. Evet böyle oldu ama ayağı sıkışıyor. Bir şey olmaz ayakından. Şimdi şu kıyafetlere gelelim. Şöyle. Hadi şu. Kas. Üst üst üst. Dur. Noel Baba üstü mü giydirelim adamım? <coughs> Arkadaşlar. Sabahtan beri video çekemiyorum çünkü hastaydım.
Oğlum bu da bir çıkamadı lan. Dur ayağını koparacağız. Adamın ayağı koptu dayı. Adam buradan çıkamıyor. Heh. Otursun. Lan dur. Her öyle yap böyle yap. Ayıp ayıp ayıp. Çok ayıp çok ayıp. Lan bu kendisi şu an. Hadi şöyle kafası duruyor. Böyle hemen gidiyor. Astronotobüs gidiyor. Astronot gidiyor. Ama üstünden birazcık bir şeyler gidiyor. Hayır. Astronotobüs öldü. Olamaz. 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 Ama astronot hala yaşıyor. Evet hala yaşıyorum. Astronot göklerin tepine çıkacak ama çok hızlı aşağı düşüyor. Öldü astronot. Ha? Arkadaşlar vallahi hastaydım, bugün hastaneye gittim. Şey yedim. Kalp aldılar. Bir de boğazıma sıktılar ya. Lan dur, bunu Fransa'ma öylemişim. Dur. Bekle bunu yakınına koyayım, bunu ateşlesin bence. Bekle lan. Test yaptım lan şu an, bekle. La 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 bu ne? Oha, test buldum lan. Gireyim bakayım. Ayaklarım sıcıyor, ayaklarım sıcıyor. Ayaklarım. Lan ne oluyor lan? Ana. Ana burada adam erimiş durmuş. Lan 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 Ronaldo oldum lan. Oha, şut çekiyorum Ronaldo gibi. Hadi bismillah. Ana kara kara yaptım lan bunu. Taşı tatu taşı. Da yeter. What? Evet videomuz bu kadar değil tabi. Hemen. Lan niye şimdi?
Evet, buradayım. Buradayım bakın. Dur. Lan. Ben bunu koymayacaktım, bekle. Şuraya. Arkadaşlar şu an bir şeyle şaşırdım oğlum, ne oldu lan buna? Lan dur. Heh, böyle olsun, böyle daha iyi. İyi. Bak yeni tip. İyi. Böyle. Hadi bakalım bak. Şöyle de görebilirsiniz. Serum yedim ben. Hastayım ama hala video çekebiliyorum. Şöyle koy oraya. Buraya lan, buraya lan, ne oluyor lan? Öldüm ya. Ne oluyor lan? <gasps> Ya bundan korktum. Bu ne ya? Altıma sıçaktım resmen. Geri geldi ya. Ne oluyor oğlum? Oğlum ne oluyor lan? Bunu şuraya şöyle koyayım ben. Bunu şöyle büyüt. Büyüt lan. Bu niye büyümüyor değil? Değil, bu niye büyümüyor değil? Neyse böyle kalsın işte, çok güzel ya. Ay oynasam. Ne oynasam? He? Ananı sikeyim, ateşim çıktı. Eğer 100 abone olursak Minecraft çekeceğim. Tabii ki de tek başıma. Bence Squad Buster oynayalım. Daha bir Vals oynayalım. Yani bir şey mi? Hadi be. Hadi büyü be kardeşim. Kardeşim sen bilmiyorsun, sen kardeşim. Ya böyle mi kapatıyorum lan? Oha. Ben şuraya böyle tutuyorum, böyle koyuyor. Bak burada şey var. Senin buramda böyle olabilir. Gelin o 5. bölümü yapalım. Lan. Ya Muhittin, seni bırakacağım yolda. Ben göreceğim Muhittin.
Yeter. Yeter ulan, ben bunu niye buraya koydum? Bir dakika. Lan dur dur, ha bak. Hareket etme tuşları bu. Hop. Lan kafam koptu. Bu bölüm zormuş. Hemen bölüm yapalım. Şuradan şuraya kafamla. Muhittin'i şurada bıraksam. Dayı ben şimdi nasıl olacağım? Muhittin sen şurada ben bırakayım bence. He? Nasıl olur çocuk? Gitmedi ya. İkidir ben ne ya bu çocuk? Allah Allah. Çocuğu ben taklatarak mı bırakacağım be? Oğlum bana ne oluyor oğlum? Kaçış. Muhittin her şey senin yüzünden çocuk. Lan kolum kırıldı. İki kolum da kırıldı. Muhittin yolumdan çekil. Muhittin, Muhittin, Muhittin bak herkes, her şey senin yüzünden. Oğlum. Oğlum da ölecek mi? Ölmedim lan. Oha. Bu nasıl bir şey lan? İhi. Darat görün diye beni böyle yaptım oğlum. Bakın ben artık sinek. Ben şimdi videoyu bitiriş şöyle oluyor. Hemen.